Eskişehir vlogumuz başlasın efendim. dört saat yolumuza geldik.
Herhalde.
Kırım Tatar Çibörek evine gidiyoruz.
Ya düşünsene, Konya'da gittiğin zaman sınırı olmadan çay servisi var. Yani biri bitiyor, bir daha ister misiniz? Bir daha ister misiniz?
Tatlı bir acı.
Şeklinde. Hı.
Güzel. Ama
Değil mi?
hafta sonu gelirseniz çay yok. Yani onun için hafta sonu gelmeyin. Hafta içi gelin. En büyük sıkıntı bu yani şu an çayın olmaması. Fırındayız. Cevizli ve tahinli ekmek için. Şu dızlama olan. Bu ne bilmiyorum şu an tadını.
Nedir o?
Bunun içinde dızlama var.
He.
Haşhaşlı cevizli ekmek var.
Hı hı.
Simit var. Bir de mercimekli bir börek gibi bir şey var.
Ha, afiyet olsun.
Bak şimdi karşıda çay var.
Hepsini yiyeceğiz. Çay mı?
Çay, ha, çayı var.
Şimdi daha deminki adı neydi? Yücel Işık iki unlu mamullerinden aldığımız şeyleri tadacağız şimdi.
Sesli konuş.
Etin. Bakalım simiti farklı mı? Güzel mi simit?
Güzel.
Fena değil.
Mercimekli mi?
Hı.
Pek ayılıp bayılmadım.
Dızlama.
Hmm.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ya.
Evet, senin favori, favorin? Dızlama kazandı. Şu kazandı. Şimdi sıradaki yere geçelim.
Diyebilirsin.
Buradan mavinin rengini seçeceğiz.
Renk seç.
Sonra geçip yapacağız.
Beyaz yukarı bakacak şekilde tutup bastır, çıkar şimdi. Bastır. Yeter.
Odun pazarını kapatıp başka bir mekana geçiyoruz. Orada da başka tatları tadacağız. Cam şeyi, evet.
Arabamızı şuraya mı park?
Cam e, nazar boncuğu iki yüz elli liraydı. Bir de ben kendime koleksiyon için, koleksiyonum için inek aldım. O da iki yüz elli idi. Öyle. Bir sonraki yerde görüşürüz. Şimdi buradan kurabiye alacağız. Leblebi kurabiyesi. Buradaki yemek mekanımız Ayten Usta'ya geldik. Burada daha e, geleneksel şeyler yiyeceğiz. Tabii ki e, neler öğrendiğini yazmıştım ve onlara göre yiyeceğiz.
Ne baba? Açık. Yani kapat.
Her ekşili humus geldi.
Ne bu? Ezme mi?
Ne?
Humus. Hı? Humus. Hı.
Hmm. Wow.
Çok iyi ama.
Bayağı iyi. Bu balaban köfte, bu da normal mantı. Şimdi halıcanın tadına bakıyoruz. Halıcanın içinde patates var ve Çerkez yemeği.
Tam pişmemiş mi? Bence öyledir o anne. Özelliği odur yani. Abi ne kadar ben yaptım.
Şöyle.
Anne pişmiş ya.
Hmm. Var ya, çok güzel bir şey. Balaban
Hadi.
Balaban köfte nedir biliyor musunuz? İskender'in köfte hali.
Öyle mi? Güzel o zaman.
Güzel. Fatih Sultan Mehmet'in sevdiği tatlılar arasındaymış.
Kardelen.
Kardelen tatlısı. Bu da Odunpazarı şerbeti. Birkaç cins daha şerbet var. Reyhan var, meyan kökü var, hayat, vitamin, sıra dışı detoks. Odunpazarı'nı aldım ben. Afyon sınırlarına giriş yapmaktayız.
Ahmet İpek.
Buradan kabak tatlısı aldık.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ee, kireçli kabak o kadar güzel değil ama diğer kabak çok lezzetli.
Suya bana dürüm söyledi.
Ben yine doymuyorum. Yani çatlamak üzere olmama rağmen dürümümü yiyeceğim. Bizimkiler buradan sucuk ve pastırma aldı sanırım. İlk gelişimde de yemiştim ama onda Gamze'den yememiştim.
Bayağı baharatlı ya.
Bu Gamze ve çok güzel. Yani Gamze'den yiyin gelirseniz. Evet, saat on biri gösteriyor. Biz geldik. Üstümüzü başımızı değiştik. Şimdi aldığımız tatlı kurabiyeleri tadacağız. Şeklindekileri de şey yapıyoruz. Başka almadığımız cinsler de vardı. Bunun dışı bunu da olsa alırım ben. Favorim diyorum. Şu arkadaş leblebili kurabiye ve
Yemiyorsun. Sadece
met helvası. Methettikleri kadar var mı?
var bence.
Bu ne ya?
<laughs>
Bu helvayla pamuk bir şey neydi?
Pişmaniye mi?
Pişmaniye arası bir şey.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dürümünü alan mutlu bir herif. Dürümümü yemek istiyorum.